Herkese merhaba. Çok lezzetli bir kahvaltılık var sırada. Missgibiden patates böreği tarifi. Öncelikle şöyle başlayayım. Ben büyük bir tava kullanarak yaptım bunu. En büyük boy tavalardan e, tava kullandım. E, onun için iki adet patates yeterli oldu. Patatesleri iri rendenin iri tarafıyla rendeledim. Rendelediğim patatesleri elimle hafifçe sıktım, suyunu süzdüm. Sonra da bir başka bir kabın içerisine aldım. Yani bakın böyle iki elinizi birleştirerek sıkabilirsiniz. Sonra sıktığım patatesleri, yani suyundan kurtulduğum patatesleri koydum. Tavanız eğer küçükse patates miktarını art-, azaltabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çünkü eğer çok patatesli yaparsanız ve tavanız da küçük olursa kalın olacaktır. İç kısmı pişerken problem çıkarabilir. Patatesleri sıktık, koyduk. Üzerine kaşar peyniri rendeliyoruz. Arzunuza göre koyabilirsiniz. Yani ben birazcık daha bol kaşarlı seviyorum dersiniz. Birazcık daha arttırabilirsiniz kaşar miktarını. Bir tane yumurta kırıyoruz. Bu e, patates miktarına bir yumurta yeterli. Ama siz eğer daha küçük bir tavada yapacaksanız yine bir yumurta kırabilirsiniz. Problem değil. Yani yumurtanın biraz fazla olmasının hiçbir sakıncası yok. Üzerine baharat koyuyoruz. Tuz, kekik, karabiber, pul biber ne arzu ederseniz koyabilirsiniz. Koyduktan sonra karıştırıyoruz. Ha, eğer taze ot koymak istiyorum, yani maydanoz, dereotu koymak istiyorum derseniz o da olur. Bu tamamen sizin ağız tadınıza kalmış bir lezzet. Ona uydurabilirsiniz. Ama ben böyle bazı malzemelerle tarif veriyorum. Sonra tavamı ısıtıyorum, yağlıyorum her tarafını. Burası çok önemli. Güzelce bir peçeteyle ya da bir fırçayla yağlayabilirsiniz. Yağladıktan sonra güzelce bütün malzemeleri boşaltıyorum ve kaşıkla bastırıyorum. İyice sıkıştırıyorum onları. Sonra kapağını kapatıyorum. Orta ocakta kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bakın yanları böyle kızardı, hafif yapıştı da. Onları ko- kurtarıyorum e, tavadan. Böyle e, tamamen her tarafı kurtulmuş olduğunda ben düz bir hamsi kapa- e, tavasının kapağını kullandım. Ama siz başka bir kapakta kullanabilirsiniz. Ters çeviriyoruz ve diğer tarafını pişmeye bırakıyoruz. İki tarafı da nar gibi kızarana kadar piştikten sonra servis ediyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.